60 kişilik bir sınıftaki kız erkek durumu grafikte verilmiştir. Buna göre sınıfta kaç kız vardır? Bizim daire grafiğimiz 360 derece. Demek ki 60 kişi bu 360 derecelik daire grafiği ile temsil ediliyor. 150 derece ile kaç kişi temsil edilir onu bulacağız. 360 derece ile 60 kişi temsil ediliyorsa derecenin altına derece, kişinin altına kişi yazılır. O halde 150 derece ile x kişi temsil edilir. Çapraz çarpımdan doğru orantı gençler. X'i bulmak için x'in görmediği, x'in eşleşmediği sayılar neler? 60 ile 150 çarpılacak. X'in eşleştiği sayı, x'in gördüğü sayıya bölünecek. Yani 360'a. Böylelikle sınıftaki kız sayısı bulunacak. Sadeleştirme yapalım. 60'tan ve 30, 360'tan ve 60'tan birer sıfır sildik. Burayı 6'ya böldüm. 6. Burayı 6'ya böldüm. 1. 150 ile 6'yı da böldüğümüz zaman arkadaşlar sonucumuz 25 çıkıyor. Demek ki sınıftaki kız sayısı 25.